Merhaba, hoş geldiniz. Kromozom bitki ve hayvan hücrelerinde çekirdeğin içinde bulunur. İpliksi bir yapıdadır. İnsanın kromozom sayısı kırk altıdır. Canlılardaki kromozom sayısının canlının karmaşıklığıyla doğrudan bir ilgisi yoktur. Bütün canlılar arasında en fazla kromozoma sahip olan canlı eğrelti otudur. Eğrelti otunun kromozom sayısı bin dört yüz kırktır. Gelin bu videoda bazı hayvanların kromozom sayısının kaç olduğuna hep birlikte bakalım. İyi seyirler.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.